Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir gün boyunca evde olduğumda neler yaptığımı göstereceğim size. Odamı toplayacağım. Sonra alışverişe gideceğim. Market alışverişine inşallah babamla. Oradan kurabiye harcı falan alıp sonra evde kurabiye yapacağım. Duş alacağım. Münazara hazırlayacağım okul için. Çok fazla işim var. Aslında bugün normalde çarşamba, yani okula gitmem gerekiyordu. Fakat o kadar böyle halsiz ve kötü uyandım ki gerçekten normalde hani erkenden uyanıp makyaj yapıp saçımı hazırlayan ben gözümü açamadım. Erken duymuştum oysa ki. O yüzden okula gitmedim. Evet, biraz saçma bir neden gibi görünüyor olabilir ama normalde hep okula giden bir insanım. Yani sadece bu bir istisnaydı. Şu an resmen depresyondaymışım gibi odam o kadar dağınık ki ve daha bir hafta önce toplamıştım çok güzel bir şekilde. Odamı süpüreceğiz, toplayacağız. Sonra da market alışverişine gideceğiz. Bu sırada kargo geldi. Sanırım benim kargom ama ben bir şey sipariş etmemiştim. Gidip ona bakalım önce. Şu an şok bir şekilde gösteriyorum gelen kargoyu. Bakın, ben bir şey sipariş etmedim, galiba hediye geldi. Çok güzel denk geldi bu arada tam video çekerken. Yani markayı okuyamıyorum çünkü üzerinde adresim yazıyor. Sticker var. Şöyle göstereyim. Üstü böyle. Şimdi hemen bir tane makas alıp bunu açacağım. Çok heyecanlıyım. Evet, şimdi açıyorum. Aşırı heyecanlıyım. Ay. Güzel bantlamışlar. O yüzden. Allah'ım inşallah banadır ya. Hüseyin'e falansa çok üzülürüm. Hadi inşallah bu yıl açacağız. Çok bantladıkları için açamıyorum. <gasps> Bepantol'den gelmiş. <gasps> Bakın. Oha. Aa, çok tatlı. Bu ne? Bepanthol galiba yeni bir şey göndermiş. Çıkarmış daha doğrusu. Bu galiba kuru ciltler için doğal yağ içeren bir vücut losyonu. Çok beğendim. Kutusu o kadar tatlı ki bakın şimdi. Dönüyor. Sonra böyle yaptığınızda dönüyor.
Evet. Başka bir şey anlamışlar mı? Hayır. Evet, buradan Bepanto'ya teşekkür ediyorum. Şimdi hemen bununla ilgili bir story atıp vlogumuza devam edelim. Evet, şimdi gelen kargomuzu da açıp içine baktığımıza göre şimdi size odamın rezil durumunu gösteriyorum. Çok utanıyorum ama burası yatağımın olduğu kısım, burası böyle. Burasının 10 dakikalık işi var. Çalışma masam da çok kötü. Şimdi hemen tripodu ve ışıkları hazırlıyorum. Sonra da toplamaya geçeceğiz. Maalesef bu kısım bayağı bir dağınık. Çünkü hafta içi sürekli buradan ders programı hazırlarken toplayacak vaktim olmuyor. Kitaplarımı döküyorum filan vesaire. Şimdi hani ince detayına kadar toplamaya çalışacağım. Burası biraz uzun sürecek gibi. Bu kolonyayı bile masama koymuşum. Gerçekten. Neyse, şimdi masamı silerken biraz kolonya da kullanacağım. Bu arada bugün takı aynama, takı dolabıma bir sürü takı yerleştireceğiz. Çünkü incik cinciklerimi sürekli kutulara koymaktan bıktım. Hazır yani takılarımı koyabilecek bir standım varken iyice o standı temizleyip oraya yerleştireceğiz. Buraları iyice temizliyorum. Evet, masamı sildim. Masam bitti. Sadece şunu filan atacağım. Bu kaldı. Başka da bir şey yok. Şimdi makyaj masama geçiyoruz. Bakın hep takılarım buralarda dağınık bir şekilde duruyor. Burada alışveriş fişlerim var. Hazır gloss görmüşken biliyorsunuz Euphoria dizisinde gloss, işte Maddie'nin glossları vesaire çok patladı. Ve ben hani 3-4 yıldır beni bilen bilir, çok gloss kullanan bir insanım. Ve şu an gloss fiyatları da durduk yere gereksiz bir şekilde pahalılaştı. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Neden gloss markamı çıkarmıyorum? Yani glossumu çıkarmıyorum. Çünkü bilmiyorum, zaten hani bu tarz kendi ürünlerini çıkarmayı çok seven bir insan olduğum için belki ileriki zamanlarda, ya ileriki zamanda eğer çıkarırsam 1-2 ay içerisinde kendi glossumu çıkarabilirim. Öyle bir hayalim var yani. Şimdi makyaj masama Hüseyin kendi ismini yazmış. Ona buradan selam olsun. Şimdi asetonla onu çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Yani Hüseyin'cim, neden böylesin? <laughs> Şimdi makyaj malzemelerimi vesaire topluyorum.
Hüseyin, senin Allah. Tada! Burası da bitti. Şimdi geriye sadece, sadece değil, daha yapacağım çok şey varmış, Allah kahretsin. Evet, şimdi böyle bir şapka taktım. Bir de altıma siyah eşofman giydim. Şimdi fileye gidiyoruz alışveriş için. Neden fileye gittiğimizi sorarsanız TikTok'ta popüler olan hamur harcı falan vardı hazır. Kurabiye hamur harcı. Ondan filan alacağım, o yüzden fileye gidiyoruz. Ve filede daha çok çeşit var. Evet, şimdi yola çıktık. Hatta varmak üzereyiz çünkü file bize bayağı yakın. Şimdi annemle gidiyoruz. Babam gelmedi. Fileye geldik. Şimdi içeri girdik. Direkt önce kurabiye harcına bakacağım. Şimdi bunlardan alacağım. Çilek. Evet, şimdi kurabiye hamurunu buldum. Böyle. Gereksiz şeylerini alacağım. Kahve, karamelli kahve yapmak için bundan alacağım. Şimdi ada çayı alacağım çünkü sakinleştirici etkisi var. Normalde demlemesini yapıyordum ama büyük ihtimalle bu direkt daha etkili olur.
Evet, şimdi AVM diyorum. Şimdi fileden çıktık. Ben bütün aylık ihtiyaçlarımı aldım. İşte çilekti, yoğurttu vesaire vesaire. Zaten ben artık abur cubur, cips vesaire, çikolata hiçbir şey yemiyorum. Onun yerine çilek, meyve, sebze, yoğurt tarzı, salata tarzı şeylerle beslenmeye çalışıyorum. Benim için çok zor oluyor ama alıştım artık. Yani içecek olarak da sadece gazoz ve maden suyu içiyorum. Başka sadece okulda Capri-Sun içiyorum. Neyse, şimdi eve gidiyoruz. Eve gidince o aldığım kurabiye hamuruyla kurabiye yapacağım. Aşırı pratik bir şey. Direkt hamuru kesiyorsunuz. Sonra da fırına koyup pişiriyorsunuz. Evde uğraşmanıza gerek kalmıyor. 25 liraya böyle 3 tane ten rengi mum aldım. Böyle Pinterest'te bir sürü mumlarla ilgili böyle oda dekorları vardı. Onlardan özendim. Sonra Hindistan cevizli tütsü aldım. Zaten hep tütsü alıyorum. Bir tane de bubble mum aldım. Bunlar çok tatlı. Bu da 20 liraydı. Bu 12,5'tu. Bir tane daha mum aldım. Hatta onu beyaz aldım ve yarısını pembeye boyadım böyle. Bu da 10 liraydı galiba. Şimdi hepsini yerleştireceğim. Evet, şimdi bu komodinimin üstünü boşalttım ve hemen yerleştireceğim mumlarımı. Öncelikle yakmaya kıyamadığım iki tane mumum var. Burning Candles'tan. Bir tanesi böyle çok güzel kokuyor. Gerçekten harika bir mum. Bir tanesi de böyle, bunu da o kadar çok seviyorum ki bu ikisinin kokusu beni deli ediyor gerçekten. Yapıştırdım. Bakın ilkini yapıştırdım. Şimdi bubble olanı zaten yapıştırmama gerek yok. Onu direkt koyuyorum. Şimdi bu 3 tane ten rengi olan var. Bunları da yapıştıracağım direkt. Evet, şimdi mum kısmını yaptım ve benim çok hoşuma gitti. Arkaya birkaç tane de böyle Pinterest'ten fotoğraf bulursam tam olacak gerçekten. Böyle oldu. Görünüşü de böyle. Şimdi aşağı kata kurabiye hazırlamaya gidiyorum. Fileden aldığım kurabiyeleri deneyeceğim. Evet, şimdi kurabiye harcımız böyle bir şey. Bunu keseceğiz. Sonra fırına yerleştireceğiz. 180 derece fırını ısıtacağız önce. Anne sen ısıtabilirsin. Ben de o sırada bu kurabiye kekini keseceğim. Şimdi dilim dilim kesiyoruz. Orta büyüklükte keseceğim. Biraz zor kesiliyor. Şu an galiba bunun biraz ısınması lazım çünkü çok donuk. Kesmek gerçekten çok sıkıntı yani çok zor oluyor.
Ups. Okey, şimdi fırına atıyoruz. Önceden ısıttığımız fırına. İnşallah güzel olur çünkü şekillerini tam iyi kesemedim. Ama çok umutluyum yani. Ortasına koyuyoruz direkt böyle. Kapatıyoruz. Şimdi 12 dakika bekleyeceğiz. İnşallah güzel olur. Evet, kurabiyelerimiz pişti. 15 dakikada falan oldu. Şimdi fırından çıkaracağım ve soğumasını bekleyeceğim. Evet, şimdi kurabiyeler hazır. Çok güzel görünüyor. Ben biraz tadına da baktım. Tadları da çok iyi. Ve gerçekten bir kutu içinden bu kadar fazla çıkması bayağı iyi. Ve fiyatı da çok uygun. Bayağı 10'da 10 veriyorum puanına. Tadı çok lezzetli. Bu arada şimdi kurabiyeleri yaptım. Ama pizza söyledik. Pizza yiyip film izleyeceğim. Kurabiyeleri de sonra yiyeceğim. Evet, şimdi pizza geldi. Pizza yiyeceğim. Tırın. Allah kahretsin. <laughs> Evet, şimdi duştan çıktım ve saçım kabarmasın diye şapka taktım ama kabardı.
Anne.
Bugün aldığım bu donmuş çilekle ve meyvelerle yoğurt bowl yapacağım. Defne, istiyor musun sen de çilekle meyve tabağı?
Evet.
Tamam, Defne'ye de yapacağız.
Abla.
Hüseyin'e de bir tane donmuş verecekmişiz.
Abla, abla.
Şimdi yapmaya başlıyoruz. Şimdi önce iki kişiye yapacağım. Yo, bir kişiye yapacağım. Defne, sen istiyor musun ya?
İstiyorum.
Defne kesin ziyan edecek ama madem istiyor onu da yapacağız. Çünkü ben iyi bir insanım. Şimdi kaymaksız yoğurt kullanacağız. İlk önce yoğurdumuzu ben 2 büyük yemek kaşığı kadar koyacağım kendi kasem için. Hatta 3. Ama Defne için bir kaşık koyacağım çünkü zaten Defne çok yemeyecek, değil mi Defne?
Bu arada ben de o yoğurt sevmiyorum.
Yoğurt sevmiyor musun?
Evet, yoğurtsuz yapar mısın?
Yoğurtsuz mu yapayım? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar, Defne yoğurtlu sevmiyormuş. O yüzden ona yoğurtsuz bir şey yapacağız. Şimdi onun yoğurdunu da kendi kiminkine koydum. Şimdi böyle düzleştiriyoruz yoğurdu. <laughs> Düzleştirmek yalnız. Böyle.
Abla ben de düzleştirebilir miyim?
Hayır.
İyi peki.
Hı. Evet, şimdi önce çilek koyacağız.
Evet, çilek.
Çileklerimiz donmuş.
Abla ben de koyabilir miyim?
Sen kendi tabağınkine koyacaksın. O yüzden ben 2 tane koydum çünkü donmuşlar yani. Şimdi Defne de koyacak. Koy bakalım kendisine.
Donmuş.
Bir tane koyalım.
Evet.
Evet, bu kadar yeter. Şimdi muz keseceğiz. Defne tut onu.
Tutuyorum.
Kim geldi acaba?
Babamdır.
Evet, şimdi bir tane muzun yarısını kendime, yarısını da Defne için doğrayacağım ince şekilde. Anne bana kivi soyar mısın?
Ben şöyle.
Çünkü ben kivi soymayı bilmiyorum. Evet, şimdi muzlarımızı doğramaya başladık.
<laughs> Bir tane muz düşürdün abla.
Evet. Evet, şimdi muzlarımı yerleştiriyorum.
Bana da muzları yerleştir.
Tamam, sana vereceğim aşkım.
<laughs>
Oops.
Popsy.
Oopsie. Şimdi Defne'ye de koyuyoruz. Çünkü Defne de muz yemeyi seviyor. Bu kadar yeter mi?
Evet. Yeter. Ben kivi sevmiyorum bu arada.
Defne kivi de sevmiyormuş. Bayağı seçici bir kız. Ben onun yerine yerim kivi. Sıkıntı yok. Şimdi yulaf kullanacağız. Defne, yulaf istiyor musun?
Yulaf mı?
Aha, senin seveceğini düşünmüyorum ama.
Ben istemiyorum, istemiyorum.
Böyle bir şey. Tamam, istemiyorsun, tahmin etmiştim. Muzumuzun yanına yulaf koyuyoruz. Bu arada çok güzel görünüyor. Size artık tatlı, abur cubur, çikolata tarzı şeyleri yemediğimi söylemiştim. Onların yerine böyle canım illa böyle tatlı atıştırmalık bir şey çekiyorsa acıktığımda bu tarz bowl'lar yapıyorum. Şimdi kivilerimizi de koyuyorum. Evet, kivilerimizi de koyduk. Şimdi muzumuzun ve yulafımızın üzerine karamel sosu koyacağım. Nasıl olacağını merak ettim. Bunu da bugün almıştım zaten. Daha açayım şu şey kısmını. Bir de yulaf ezmesi aldım bugün. Anne nerede yulaf ezmesi? Yulaf ezmesi de koyacağım. Bowl'uma. <laughs> Biraz garip bir bowl oluyor şu an ama. Anne yulaf ezmesi. Aldım ya.
Fındık ezmesi olmasın?
Hayır, yulaf ezmesi o işte.
Ben yulaf ezmesi görmedim.
Şimdi biraz karamel sos koydum. Anne vallahi aldım ya. Yulaf ezmesi dedim ama yanlış dedim. Bu aslında şey ezmesi. Krem fıstık. Ne bu? Fıstık ezmesi. Heh. Karamelimizi koyduk. Şimdi biraz da bundan koyacağız.
Orada naylon var.
Ama açamadım. Naylonu var. Yesin bence, tadı çok güzel. Evet, bunu da açtık şimdi.
Ben
Biraz koyacağız yine. Evet, bowl'umuz hazır. Ama son olarak biraz çam balı ekleyeceğim. Çam balı normal bala göre biraz daha garip.
bal.
Yani şöyle ki evet, bal.
Ha, bal.
Ay, az, az koymak istiyorum. Yine muzumun ve yulafımın üzerine daha çok bal koyuyorum. Bir de çileklerim bir tık. Biraz daha değişik bir tadı var ve çam ağacından çıkıyor galiba. O yüzden biraz daha zor bulunuyor ama tadı çok güzel. Evet, bowl'umuz hazır. Şimdi size de göstereceğim. Sonuç bu şekilde muazzam görünüyor. Şimdi afiyetle yiyeceğim.
Bütün işlerimi hallettim biliyorsunuz ki odamı topladım, yemek yaptık, kurabiye yaptık, bowl yaptık, duşa girdim falan fistan, her şey oldu. Şimdi burnuma bugün aldığım bantlardan bir tanesini takacağım. Ama şu an arıyorum arıyorum, nerede olduğunu bulamıyorum. Allah'ım yarabbim. Nerede? Heh, buldum. Okey. Burnuma bunu yapıştıracağım. Sonra da bir tane konuşma hazırlayacağız sizinle. Çünkü yani ödev gibi bir şey. Bir de başka ödevim var mı diye bakacağım. İnşallah yoktur Allah'ım. Evet, şimdi bunu yapıştıracağım. Bu da yüzümde... <gasps> İşte bu kadar da yetenekli bir insanım. Bu da yüzümde bir süre kalacak. Böyle ıslatıyoruz. Ve yapışmaya başlıyor galiba. Bakalım. Biraz yapışması zor oluyor. Hı. Yapıştırdım. Bayağı da güzel oldu. Şimdi yüzümde ne kadar kalacakmış? 15 dakika. Okey. 15 dakika kalacak. Sonra da çıkaracağız. Siyah noktam yok ama ne olur ne olmaz. Evet, şimdi ben çok hazırım. Eğer siz de hazırsanız taslak gibi bir şey hazırlayacağız. Zaten demin de bahsettim. Kağıt lazım bana. Kağıdım yok galiba. Lan. Aa, vallahi kağıdım yok. Neyse. Bizde çözüm bitmez. Hemen bir defter bulacağım. Ama kağıt lazım ya. Aa, iftar belgemi buldum lan kağıt ararken. Oha. Hem de 6. sınıf. Ya çok duygulandım şu an. Takdir de var. Tabii o zamanlar takdir alıyormuşum işte. Şimdi teşekkür alıyorum. Neyse tamam. Şimdi motivasyonuma geri döndüm. Fakat hala bir defter kağıt, yani defter var da düz kağıt lazım bana ya. Of. <clears throat> Tamam, buldum. Defter. Burada kareli deftere yazacağız şimdi bir şeyler hazırsanız. Bu benim biyoloji defterimmiş. Artık değil. Ehe. Kalem olarak kahverengi kullanacağım. Çünkü kahverengi hits different. Şimdi ben girişimcilikle... Lan bu kalem yazmıyor. Artık yazıyor. Harbi yazmıyor ya. Ya ben var ya böyle şansın... Tamam, mavi yazıyoruz. Bu da yazmazsa küfrederim. Okey, yazıyor. Şimdi girişimcilikle ilgili bir TEDx benzeri konuşma hazırlayacağım okulda konuşmak için. Konuyu ben seçtim. O yüzden inşallah güzel bir şeyler bulabilirim. Evet, başlıyorum.
Evet, maşallah elime koluma sağlık. Bir sayfaya yakın yazı yazdım ki benim yazım bayağı küçük olduğu için bence bir sayfa eder. Bu zaten taslak gibi bir şeydi. O yüzden hani o kadar aşırı önemli değildi. Ama yine de özen göstermeye çalıştım. Şimdi banyoya gidip burnumdaki bu şeyi çıkartacağız. Çünkü 15 dakika, hatta 20 dakika oldu. Sonra da makarna yiyeceğim ve uyuyacağım. Bugün de böyle bitirmiş olacağız. Yarın bu arada perşembe ve beden var. Biraz acıyor. Bakıyorum. Anne. Ah, teşekkür ederim. Arkadaşlar yani aslında kötü yorum yapmak istemiyorum ama çok bir şey yok galiba değişen. Bakıyorum. Tabii bayağı kir gitmiş ve yumuşak olmuş gerçi. Güzel. Biraz şurama yapışmış. Bu arada yarın beden var ve çok mutluyum ilk iki ders. O yüzden okula güle oynaya gideceğim. Ve şimdi makarnamı yemeye gidiyorum. Çünkü ben günde 5 öğün falan yiyorum. Aç bir insanım genel olarak. Şimdi biraz makarna yiyeceğim. Hem kilo alma sürecinde olduğum için hem de spora gittiğim için bayağı acıkıyorum. Bu arada bu krema makarna. Galiba artık videoyu kapatmam gerekiyor. Çünkü günün sonuna geldik ve her şeyimi çektim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basın ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın ki ben de böyle daha çok video çekebileyim. Dediğim gibi umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Açıklamalar kısmında bütün Instagram'dır, sosyal medya hesaplarıdır hepsi bulunuyor. Hepsinin kullanıcı adı mevcut. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.